Elazığ Belediye Meclisi Aralık ayı toplantısı Meclis Başkan Vekili Sami Güzel Başkanlığı'nda gerçekleştirilen ilk oturumla başladı. Toplantıda ilk olarak gündem dışı maddeler okunarak gündeme alındı. Gündem dışı maddeler arasında belediye tarafından halk ekmek fabrikası açılması konusuyla ilgili AK Partili meclis üyeleri tarafından önerge yer aldı. Elazığ Şoförler Odası Başkanlığı'nın toplu taşıma ücretlerine ve taksimetre tarife ücretleri rayiç bedellerinin artırılması ile ilgili talebi de meclise geldi.
Elazığ Şoförler Oda Başkanlığı 08.10.2021 tarihi ve 2020 252 sayılı yazısı ekinde sunulan Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği Yönetim Kurulu kararında belirtilen toplu taşıma ücretlerine zam yapılması talepleriyle ilgili teklif yazısının görüşülmesi.
Gündem maddesiyle ilgili söz alan meclis üyeleri toplu taşıma araçlarına zam geldiğini anımsattı. Meclis Başkan Vekili Güzel de yapılan zammın kanuni bir dayanağı olmadığını belirterek kararın meclisten çıkması gerektiğini söyledi.
Geriye kalan satış bedeli faizsiz olarak iade edilecektir.
Bu işte bizim, yok şimdi bizim önceki belirlediğimiz bir şey var, değer var da yani zamlı değer değil. Onu şimdi onlar kendileri yapmış. Biz kendileri yapmışlar. Biz belediye olarak bir oran tespit edecek. Komisyona havale edelim. Komisyon belirledikten sonra mecliste görüşülür, karar veririz yani ne olacak. Onlar bizi yasal değil. Onlar yasal değil.
Eğer mecliste onaylanırsa toplu taşıma ve taksi kısa mesafesine geçtiğimiz hafta yapılan zammın üstüne yeni bir zam daha yapılacak.
Üçüncü maddeyi Tarife Komisyonu'na havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Gündemde yer alan bir başka konu ise belediyenin 2022 mali yılı ücret tasarısı ile ilgili Tarife Komisyonu'nun aldığı rapor görüşüldü.
Belediyemizin 2022 mali yılı ücret tarifesi tasarı ile ilgili komisyon raporunun görüşülmesi.
Buralarda kat farkı belirterek belli ücretler alınıyor. Burada da bazı haksızlıklar var. Bunları arkadaşlarla tekrar tespit ettik. Oradaki maddelere bakarsak 20 daire ve sonrasında 250 lira diye bir bedel var. Biz o önceki belirlenen kat adetlerini kaldırarak bütün bağımsız bölümlerde bağımsız bölüm başına 250 lira alınması şeklinde o maddenin değiştirilmesini sunuyoruz.
Gündem maddesi ile ilgili söz alan meclis üyeleri görüşlerini dile getirdi.
Yani bu şekilde bir de ücretlerde 250 TL daire başına sabitlediğimiz zaman burada belediyenin ciddi bir şekilde zararı söz konusu oluyor.
Yani şu an bizim imar planında 12 kattan yukarı herhangi bir katımız yok. 12'de sınırlandırmışız imar planında. Bunu düşündüğümüz zaman birinci kat olan yerlerde bir tek daire mesken yapan yerlerde kişinin belediye vermiş olduğu bağlantı ücreti 1500 TL iken 12. katta ödediği ücret 291 TL'ye düşüyor. Yani
Şimdi burada tabloya bakarsanız bir daireden 4 daireye 1500 liradır. Bir daire yapan da 1500 lira veriyor, iki daire yapan da 1500 lira veriyor, dört daire yapan da 1500 lira. Burada vatandaşın adalet anlamında, şimdi belediyenin zararı ziyanı çok da önemli değil. Zarar da etmiyor, hakkını alıyor. Bu para da belediyenin aldığı bir hak değildir. Bu meclis kararı alındığı tarih itibariyle alınan bu karar hatalı bir karardı. Ben geçen mecliste de bunu söyledim. Bunu konuşmak istemeyecektim ama şimdi belediyenin zararı söz konusu oluyor ya. O günkü alınan meclis kararında bu alınan para karşılığı müteahhit ve arsa sahibine hizmet sunulacaktı. Hizmet dediğiniz parselden alınıp bacaya kadar olan hizmeti belediye verecekti. Kazımla, borusuyla, her şeysiyle. Bu yapılmadı. Bizim müteahhitlerimiz de arsa sahiplerimiz de bu işin üstüne de çok da düşmedi. Bu alınan para sadece kanalı bulamadığımız zaman biz işletmeden bir vatandaşı çağırıyoruz. Kardeşim bu kanal nereden geçiyor? Sadece verilen hizmet bu. Biz de ondan vazgeçtik bağlanmasından. Şimdi burada öyle bir şey yapalım ki bir daire yapan bir dairesini ödesin, 100 daire yapan 100 dairesini ödesin.
Ama müteahhit çeşitli nedenlerle eksik yaptığı işlerden dolayı, asansörden dolayı vesaire vesaire işlerden dolayı yıllarca iskan alınmıyor. Bunun çok örneklerini bütün arkadaşlarımız görmüştür. Burada mağdur olan kim? O binaya taşınan daire sahibi. O teklif bana göre makul bir teklif. Gerçekten de o su parasının %50'sini diyelim müteahhitlere veya inşaatı yapan kişilere yüklediğin zaman oradaki insanlar binlerce insanlar mağdur olmazlar.
Ama yerinde 100 ton gidiyor. Yani orada bu işten müteahhitlerin tam zarar olur ama çok bir zarar da olmaz. Vatandaşı kurtarırız. Yani sıkıntılı bir iş de değil başkanım. Bunu bu şekilde oylayabilirseniz eğer.
Meclise gelen gündem maddesi ile birlikte Yemişlik bölgesinde mobilyacılar sitesi kurulması için Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na yetki istendi.
Atölye, imalathane ve benzeri yapılması için kurulan mobilyacı sitesi kooperatifi ile projenin yapımı ve yapımı bittikten sonra ilgili yazıda şerhlerin devam ederek devir ve satışa yönelik protokol yapmaya Elazığ Belediye Başkanı yetki vermesi hususunda yazılının belediye meclisinin havalesine arz edilir.
Gündem maddesi ile ilgili söz alan meclis üyeleri kendilerine bilgi verilmesini istedi.
Yani bir bilgilendirir misiniz?
Şimdi bugünkü şartlarda belediyenin böyle bir ekonomik gücü olmadığında mobilyacılar kooperatifiyle de görüşülmüş şeyleri, imalatları, oradaki binaları kendilerinin yapabileceğini, yerin belediye tarafından kendilerine verilmesi hususuyla ilgili anlaşma sağlanmıştır.
Batı, şehrin batısında mı?
Batısında var.
Şimdi efendim bakın.
Şura cezaevi, bu da zaten Güney Çevre Yolu şu üst taraf.
Şimdi burada ne yapılacak? Atölye yapılacak. Mobilyacılar, yani bir nevi bir sanayi tesisi burası. Şimdi efendim bakın bizim
Başkanım hem imalat yapılacak hem teşhis salonları yapılacak.
Bir de satış reyonları.
efendim
Satış reyonları da var.
bizim Elazığ, Bingöl, Malatya, Tunceli illeriyle ilgili üst ölçekli çevre planımızda ve açıklama raporunda, bakanlık tarafından hazırlanan çevre planı ve açıklama raporunda Elazığ'ın sanayi bölgesi olarak şehrin doğu tarafı, konutlaşma ve efendim yapılaşma ve iskan olarak batı tarafı tayin edilmiştir. Şimdi şehrin batı tarafında sanayi tesisinin yapılması üst ölçekli plana aykırı bir hareket.
Şimdi Galerci sitesini gördünüz. Yanlış bir iş yapmışız zamanında. Bir tarafı TOKİ, bir tarafı konut, ortada galerci sitesi kaldı. Yani yapın ama yer seçim Behçet Bey'in dediği gibi yer seçim noktasında yarın konutların arasında kalmasın. Çünkü orada sosyal konutlar da yapılacak TOKİ tarafından. Yani öyle bir şey yaparım ki kimsenin zararı olmasın. Aynı galerci sitesinin sıkıntısını yaşamayalım başkanım. Yoksa biz projeye karşı değiliz.
Daha sonra gündeme alınan belediye öncülüğünde halk ekmek fabrikası kurulması görüşüldü.
Belediyemizin öncülüğünde halk ekmek fabrikasının açılması hususunda işbu önergemizi 5393 sayılı Belediye Kanunu 21. maddesi gereğince gündeme alınması hususunda gereğini arz ederim.
Meclis üyeleri hizmetin hangi siyasi partiye ait olduğu tartışmasına girdi.
Başta Sayın Belediye Başkanımız olmak üzere tüm meclis üyelerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum, arz ederim.
Teşekkür ederim. Halk ekmeği özel sektörü devlet, belediyenin yok öyle bir şey.
Cafer Bey, bu Elazığ'daki halk ekmek çoğunluk hissesi şahısta olan Kektepe Kavşağı'ndaki halk ekmek fabrikasıydı.
Belediyenin bir kurumu yok.
Fabrikada 10 yıl önce kapandı. Halk ekmek Elazığ'da yok. Biz bunu bütün hissesi Elazığ Belediyesi'ne ait olarak halk ekmek fabrikası kurup daha uygun şartlarda daha temiz ve daha ucuz vatandaşa ekmek ikram etmek için bunu bir önerge olarak sunuyoruz. Ekmek günlük 5 milyon halk ekmek dağıtıyor. Bunun CHP'den bilgisi yok. Cafer Bey, CHP'nin burada 6 aylık bir halk ekmeği var.
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. CHP'nin yönettiği İstanbul'da halk ekmek fabrikası yoktu.
Elazığ'da ne yapmadınız Elazığ'da?
Ya, yapıyoruz işte abi.
İşte şimdi yapıyorsunuz. Bundan önce siz vardınız.
Yapıyoruz. Yapıyoruz.
Yani İstanbul'dan bahsederken.
Meclis Murat Bey, Veysel Bey teşekkür ederim.
Gecikmiş bir kararı bugün hayata geçirmeye çalışıyoruz.
Gündem maddelerinin görüşülmesinin ardından 2021 yılı toplantıları sona erdi.